Evet, şimdi e, önemli konularımız var hocam. Yani siz e, ortalığı tarumar ettiniz. E, çünkü e, aylardır olan bir otopsi var ve otopsi raporuna baktık. Otopsi raporunda e, işte herhangi bir istismara rastlanmadı, tespit edilemedi dedi aslında, var ya da yok demediler. Ama biz bunu yok olarak algılayıp üstünü kapattık. Çok derinlemesine gitmedik. İstismarın yanında herhangi bir sperm bulgusu yok, bulunamadı ama P S A bulundu dediler. Biz e, sperm bulunamamış, demek ki istismar yok deyip konuyu direkt kapattık. Öncelikle sizden bunu böyle bir genel bir toparlama e, adına birkaç cümle alalım, sonra detaylara yavaştan girelim hocam.
Şimdi herkese iyi akşamlar. Şöyle başlayalım. Kamuoyuyla olayları paylaşmak yararlı mı, zararlı mı? İşte millete suç nasıl işlenir, bunu öğretiyor mu? Onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Şimdi bu olayda gördük ki ne kadar çok beyin olayın üzerine kafa yorarsa alanla ilgili olsun ya da olmasın fayda sağlıyor. Çünkü hatırlarsanız en son bir videonun iyileştirilmesi mevzunda ilgili şahıs dedi ki benim alanla hiç ilgim yok, hobi olarak yapıyorum ve ne kadar da hayırlı bir sonuç ortaya çıkardı. Şimdi öyle olunca bu tür raporların paylaşılması yerinde, çünkü zaten kovuşturma başlamış, yargılama başlamış ve gerçekten de dikkate gelen birçok delili de gazeteciler buldu. Çünkü sonuç itibariyle bu iş emek işi. Kim daha çok vakit harcarsa, kim daha çok dikkat ederse metinlere vesaire, o zaman daha önemli sonuçlar ele geçiyor. Gerçekten de bu kıldaki kök konusu ya da işte P S A konusu falan hep böyle ya vatandaşların ya gazetecilerin dikkatiyle kamuoyuna geldi. Ama önemli bir süreç yaşanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir O J Simpson olayı vardır. Orada adli tıp toplantıları hep O J Simpson öncesi ve sonrası diye geçer. Önemli bir olaydır. İşte bir Amerikan futbolcusunun eski karısını ve onun sevgilisini öldürmesi ki suçsuz bulunmuştu. Şahıs da altı ay evvel öldü. Türkiye'de de artık Narin'den önce ve sonra diye bence tartışmalar şekillenecek. Ama bu esnada bence bölge sosyolojisine de kafa yormak lazım. Yani bu kadar her şeyin kapatılabildiği, emir komutayla bu kadar e, kötü şeylerin yaşanabildiği bir coğrafyanın hakikaten bir e, irdelenmesi gerekiyor. Yani burada sosyologlara önemli bir görev düşüyor.
Evet, biz gazeteciler ifşalıyoruz. Yani her şeyi kamuoyunun önüne seriyoruz. Sosyologlar bunu analiz ederler. Devletler de bununla ilgili önlemini alırlar ve neresi gelişmesi gerekiyor, nerede eksiklik var bunları temel olarak düzenlemeye çalışırlar. E, iktidarlar ya da devletler, artık buna nasıl bakarsak e, bu konuda, ama bizde biraz farklı da gidiyor. Hani biz bir şeyleri ifşaladığımızda işte sizin yüzünüzden çözülmedi, siz niye bunu dünya gündeme getirdiniz der gibi, ama gündeme gelinmeseydi belki Narin olayı şu an faili meçhul olarak işleyip konuyu kapatıp gidecektik.
Bugün gündeme geldi.
Şöyle diyelim. Şimdi yirmi birinci yüzyıldayız. Artık sosyal medyanın gücü yadsınamaz. Artı basın da gerçekten bence çok etkili. Her ne kadar hani Türkiye'de yandaş basın da dense yine de önemli görev ifa ediyor. Öyle olunca sosyal medya gerçeği var artık. Kimsenin ağzını kapatamıyorsunuz ve birçok şeyi de gündeme getiriyor. Mesela bu diş iziyle ilgili bana öyle diş hocalarından yorumlar geldi ki hani adli tıp yapamıyorsa bize yollasınlar biz yaparız diyen birçok böyle diş hekimi oldu. Yani bundan hukuk mercilerinin de yararlanması lazım. Yani belli bir sistematikle hep değil de bu işi kim daha iddialı iyi yapıyorsa onlara yöneltmesi lazım dosyaları ki netice alınabilsin.
Kesinlikle.